Dünya nüfusunun artması beraberinde bir gıda sorununu da getiriyor. Araştırmalara göre iki bin elli yılında proteine olan ihtiyaç yaklaşık iki kat artacak. Uzmanlar bu sorunun çözümü için hayvansal protein yerine alternatif protein üretimi yapılmasını istiyor.
Dünyanın protein ihtiyacı artıyor. Araştırmalara göre iki bin elli yılına gelindiğinde dünya nüfusu on milyara yaklaşacak ve protein talebi de yaklaşık iki kat artacak. Uzmanlar protein ihtiyacını karşılamak amacıyla alternatif çözüm yollarına başvurulması gerektiği görüşünde. Bunlardan biri de hayvansal protein yerine alternatif protein kullanılması.
Alternatif proteinler aslında göreli bir tabir olmakla birlikte Türkiye bağlamında bugün kullanılan hayvansal proteinler ki bunları kabaca et, süt ve yumurta diyebiliriz. Bunların yerine geçebilecek veya tamamlayabilecek bir takım yeni teknolojiler veya yeni kaynaklar olabilir mi? İşte bu alana kabaca alternatif proteinler deniyor.
Alternatif protein üretimi için dünya genelinde bazı ülkeler çalışmalar yürütüyor.
Kültür eti diyebileceğimiz laboratuvarda üretilen etleri bu kapsama alıyorlar. Yeni kaynaklar olarak e, algler, miko diyebileceğimiz mantarlar, farklı ülkeler için böcek seçenekleri gibi e, değerlendirmeler var. Yani bugün kullandığımız e, hayvansal proteinlerin yerine veya yanına gelebilecek şeyler tartışılıyor.
Uzmanlara göre olası bir iklim krizinden en çok etkilenmesi beklenen ülkelerden biri de Türkiye. Türkiye Teknoloji Geliştirme Vakfı da bu alanda çalışma yapıyor. Vakfın Genel Sekreter Danışmanı Serdar Gökpınar, Türkiye'nin alternatif protein üretiminden önce gıda alanında yol haritası oluşturması gerektiğini belirtti.
Türkiye bağlamında teknolojilerden önce bir kere tarım ve gıdaya dair uzun vadeli projeksiyonu bir oluşturmak lazım. Gıda e, yol haritası oluşturmak gerekiyor. Protein de bunun çok önemli bir parçası.
Şimdi alternatif protein pazarı, yani böyle hayvansal proteinlerin yerine çeşitli teknolojik yöntemlerle geliştirilen ürünler. Ee, bu pazar giderek genişliyor efendim, giderek büyüyor. Hatta iki bin yirmi üçte bu pazar on beş on altı milyar dolara ulaşmış. Bakalım detaylarına.
Dünya nüfusunun da mesela iki bin elli yılında on milyara yaklaşması, işte gelişen ekonomilerle şunlarla falan bir buçuk iki katına yakın daha fazla protein talebi olacağı düşünülüyor. iki bin elliye geldiğimizde bugünkünün bir buçuk katından daha fazla hayvansal protein olduğunda, dünyanın bunu ihtiyacı olduğunda ne kadar kaldırıp kaldıramayacağını bilmiyoruz.
Et, süt, yumurta gibi hayvansal proteinlerin yerine çeşitli teknolojik yöntemlerle geliştirilen ürünler alternatif proteinler olarak tanımlanıyor.
Türkiye'nin alternatif protein pazarının büyüklüğü iki bin yirmi üç itibarıyla on beş on altı milyar dolara ulaştı. Alternatif protein pazarında hedefse Süper Lig'e girmek.
iki bin otuz yılına kadar da yıllık yüzde sekiz ila on büyümesi bekleniyor. Bir gıda yol haritası oluşturmak gerekiyor.
Türkiye Teknoloji Geliştirme Vakfı Genel Sekreter Danışmanı Serdar Gökpınar, alternatif proteinler kapsamında üretilen ürünleri sıraladı. Türkiye için önerimiz biyoteknoloji konusunda çok daha fazla adım atması dedi.
Kültür eti diyebileceğimiz laboratuvarda üretilen etleri bu kapsama alıyorlar. E, fermantasyon teknolojileri, hassas fermantasyon, biyokütle fermantasyonu gibi teknolojiler, farklı ülkeler için böcek seçenekleri gibi e, değerlendirmeler var. Yani bugün kullandığımız e, hayvansal proteinlerin yerine veya yanına gelebilecek şeyler tartışılıyor.